Yukarıda Essential Graphics bölümü var. Essential Graphics'te Browse'a tıkladığımızda online olarak Adobe Stock'taki böyle hazır efektleri görebilirsiniz. Bunların çoğu paralıdır. Yani satın almak için gider tıklarsınız, buradan lisansını alırsınız. Bu paralıları kullanmak için premium olarak Adobe Stock almanız gerekiyor. Burada da para istiyorlar ama free'ye tıklarsanız da böyle ufaktan güzel şeyler belki bulma şansınız var. Böyle hafif animasyonlardan animasyonlardan altı sayfa mesela çıktı. altı sayfalık animasyon var. Ama dediğim gibi bunları yine Onur Baba halletti. Kendi efekt paketinde zaten interface elementler, sosyal medya elementleri olarak ekledik. Bunlar tabi Adobe Stock'ta olan şeyler değil, kendi yaptığımız şeyler. Essential Graphics'te herhangi bir şeyi çekip atabilirsiniz. Buraya sonradan yükleyebilirsiniz. Mesela sağ alttan Mogrit olarak hazır yaptığınız After Effects animasyonlarını buraya ekleyebilir, kullanabilirsiniz kankalar. Sonrasında aynı şekil Essential Sound diye bir bölüm var. Essential Sound da aynı şekilde yine dediğim gibi Adobe Stock'unuz varsa eğer buradan lisansını satın aldığınız müzikleri vesaire vesaire kullanabilirsiniz. Burada da müzikler, işte ses efektleri falan var. Adobe Stock'da kullanabilirsiniz veya sesinizi de düzenleyebilirsiniz. Mesela müziğimize tıkladık, müzik olarak seçtik ve burada hazır ayarları, otomatik ayarları yapabilirsiniz. Bunları da yeri geldiğinde ayrı ayrı video olarak çekiyorum.